Merhaba arkadaşlar. Bir Abdullah Hoca'yla Kimyaya Doğru dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde deneylerle hız ifadesinin bulunması ve hıza etki eden etmenler, yani maddenin cinsi, temas yüzeyi, katalizör, sıcaklık gibi etkenlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi örnek üzerinde geçmek istiyorum. Bir tepkime vermiş bana ve bu tepkime gaz fazında gerçekleşen bir tepkimeymiş. Bu tepkimenin hız denklemi nedir? Hız sabiti nedir? Derecesi nedir? Hız sabitinin birimi nedir? Gibi sorular sorabilir arkadaşlar bize. Şimdi bu tip soruları yaparken size tavsiyem şu. İlk bakacağınız şey hız ifadelerinde üslü sayıların üslerinin eşit olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. Eğer ki bunun birisi 10 üzeri eksi 3 olsaydı atıyorum, onu 10 üzeri eksi 4 şeklinde yazmanız işinizi çok kolaylaştırır. Eğer öyle şekilde yazmazsanız işlemlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Birinci ikinci deneyde gördüğünüz gibi y sabit. Yani burada biz şunu yapacağız arkadaşlar. Biri sabitken diğerinin hıza etkisi nedir? Ona bakacağız. Birinci ikinci deneyde y'nin derişimi sabit iken x'in derişimi 3 katına çıkıyor. X'in derişimi 3 katına çıkarken hız 2'den 18'e kaç katına çıkıyor? 9 katına çıkıyor. X 3 katına, 9 katına çıkıyor. Yani x'in karesi ile hız doğru orantılıdır. Yani hız doğru orantılıdır x'in derişiminin karesiyle. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi x'i sabitleyelim. Bakınız birinci ve üçüncü deneyde x sabit. Yani x'in herhangi bir etkisi yok. X'in etkisi yokken y'nin derişimi ne olmuş arkadaşlar? Yarıya inmiş. Y'nin derişimi yarıya inerken hız değişmemiş. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Demek ki hız denkleminde y yer almıyor. Y sıfırıncı dereceden etkiliyor. Ve o zaman hız denklemim ne olur arkadaşlar? K çarpı x'in karesi olur. Tamam mı gençler? Hız denklemini bulduk. Hız sabiti ve derecesi nedir diyor. Herhangi bir deneyi alacağız arkadaşlar. Örneğin birinci deneyi alalım. Birinci deneyde hızımız kaç? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye eşittir. K çarpı x'in derişimi 10 üzeri eksi 2 bakın. 10 üzeri eksi 2 mol bölü litrenin karesi diyorum.
2 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol bölü litre çarpı saniye eşittir. K çarpı 10 üzeri eksi 4 mol kare bölü litre kare. Buradan arkadaşlarım şu mol bölü litrelerin birer tanesi gider ve buradan hız sabitimiz şu 10 üzeri eksi 4'lerde gider. 2 litre bölü mol çarpı saniye olur. Geçenki dersimizde belirtmiştim hatırlıyorsanız sevgili arkadaşlar. Ne demiştim? Bir tepkime kaçıncı dereceden ise hız sabitinin birimi onun bir eksiğidir demiştik. Hız sabitimizi bulduk. Derecesi ikinci dereceden bir tepkime dedik. Hız sabitinin birimi nedir dedik? Litre bölü mol çarpı saniye. Bu çok önemli arkadaşlar. Karşınıza örneklerde bu gelecek. Hız sabitinin birimini verip tepkimenin kaçıncı dereceden olduğu soruları karşınıza gelecek. Şimdi arkadaşlar burada sormamışım ama söyleyeyim. Mesela yavaş adımın girenleri nedir diye sorabilir. Biliyorsunuz hız denklemi yavaş adıma göre yazılırdı ve burada gördüğünüz gibi hız x'in karesi. O zaman yavaş adımın girenleri nedir? 2x şeklindedir. Ürün hakkında falan yorum yapamam ama sadece girenler hakkında bu şekilde yorum yapabilirim. Şimdi değerli arkadaşlarım örneklerimize devam ediyoruz sevgili gençler. Başka bir tane daha örneğimiz var. Diyor ki işte gaz fazında gerçekleşen bir tepkime var. Hız ifadesi nedir? Şimdi dedik ki önce sabitleri alacağız. Birinci ikinci deneyde x sabit. Birinci ikinci deneyde y de sabit. Birinci ikinci deneyde z iki katına çıkıyor. Z iki katına çıkarken hız sabit kalıyor. Demek ki Z'nin tepkimenin hızına herhangi bir etkisi yoktur. Yavaş basamakta Z bulunmuyor. O yüzden Z'yi ne yapıyorum? Çiziyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sonra devam ediyorum. İkinci, üçüncü deneye bakalım. Y'nin derişimi sabit. X'in derişimi 3 katına çıkarken hız da yine 3 katına çıkıyor. Demek ki 3'e 3 ise X birinci dereceden etkili demektir arkadaşlar. Sonra devam ediyorum sevgili gençler. Ne yapacağım? X'i sabitleyeceğim. Bakınız biri, ikinci ve dördüncü deneyde X sabit. Y ne olmuş? 3 katına çıkmış. Hız ne olmuş? O da 3 katına çıkmış. Demek ki bunun da üzeri birinci dereceden etkilidir. O zaman hız ifadem ne oldu? K çarpı X çarpı Y şeklinde buluruz.
Bir sonraki örneğimize bakalım arkadaşlarım. Tek adımda gerçekleşen bir tepkimede A ve B nedir diyor. Şimdi buraya bakacak olursak sevgili gençler. İlk ne dedim? Üslü sayılar eşit mi değil mi ona bakın dedim. 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2. Gördüğünüz gibi eşit değil. O yüzden hemen şunu 8 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şurası 1 çarpı 10 üzeri eksi 2, 4 çarpı 10 üzeri eksi 2. İlk yapacağınız şey bunu düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi birinci, üçüncü deneye bakacak olursak. Birinci ve üçüncü deneyde x'in derişimi sabit. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. Y'nin derişimi iki katına çıkarken hız gördüğünüz gibi kaç katına çıkmış? 4 katına çıkmış. Demek ki y'nin karesi ile doğru orantılıdır. Şimdi bakıyorum. Y'nin sabit olduğu bir yer arıyorum. Y'nin sabit olduğu bir yer yok. O zaman arkadaşlar ne yapacağım? Ben sabitleyeceğim y'yi. Nasıl sabitleyeceğim? Ben y'nin karesiyle doğru orantılı olduğunu biliyorum. O yüzden diyeceğim ki bakın, x'in sabit olmadığı herhangi deney. Birinci ikinci deney de olabilir. Bu da olabilir. Birinci ikinci deneyi alalım. Bu kaç katına çıkmış? 4 katına. 4 katına çıkarsa hız 16 katına çıkması gerekmiyor mu y'den dolayı? 16 katına çıkarsa ne olur? 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Şurayı tekrar edelim. Birinci ikinci deneyde y 4 katına çıkıyor. Y 4 katına çıkarken hız kaç katına çıkacak? Karesiyle doğru orantılı 16 katına çıkacak. 16 kere 1 16 çarpı 10 üzeri eksi 2. 16 katına çıktı. Kimden dolayı? Y'den dolayı. Şimdi x'e bakıyorum. X birinci ikinci deneyde ne olmuş? 0,10'dan 0,05'e yarıya düşmüş. Hıza bakalım. 18'den 8'e ne olmuş? Bu da yarıya düşmüş. Yarıya düşerken yarıya düşmüş. Demek ki doğru orantı söz konusudur. X'in üzeri 1'dir derim. Hız ne olur arkadaşlar? K çarpı X üzeri 1 Y'nin karesi olur. Peki değerli arkadaşlar, bunu bu şekilde yazdık. Bakıyorum X'in başında A var. Y'nin başında B var. Yani hız nasıl olmalıydı? K çarpı X üzeri A, Y üzeri B olmalıydı. O zaman A 1, B nedir arkadaşlar? 2 şeklinde ifade ederiz. Bir diğer örneğimize geçelim şimdi arkadaşlar. Bakalım hız sabiti nedir diye sormuş. Önce sabitlerimize bakıyorum. Şunlar önce 4A, 8A, 8A sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi birinci, üçüncü deneyde A'nın derişimi sabit. B'nin derişimi iki katına çıkmış. Hız da iki katına çıkmış. Demek ki B üzeri 1 ile hızımız doğru orantılı.
Peki diğer deneye bakalım sevgili arkadaşlarım. Sabitleyeceğim bir şey var mı bakıyorum. Yok. Burada hani az önce sabitlemiştik ya bir önceki örnekte. Sabitlemeden de yapabiliriz. Nasıl? Hızımız K çarpı A üzeri A çarpı B üzeri 1 olsun. Bulduk değil mi bunu? Bunu bulduk. Bunda sorun yok. Şimdi arkadaşlar birinci deneyi yazalım. Birinci deneye göre hızımız 4A eşittir K çarpı A2 2 üzeri A çarpı 4 üzeri 1. İkinci deneyimizi yazalım arkadaşlar. 8A eşittir K çarpı bu sefer 4 üzeri A çarpı 2 üzeri 1. Taraf tarafa bölelim bunları arkadaşlar. Burası ne yapar? 1 bölü 2 eşittir. K'lar gider. Bakın 2 bölü 4 üzeri A çarpı 2 oldu mu? Buradan 1 bölü 4 eşittir 1 bölü 2 üzeri A. 1 bölü 2'nin karesi eşittir 1 bölü 2 üzeri A. A'mız kaç çıkar? 2. Bu da bir önceki soruda dahil olmak üzere işin uzun kısmı arkadaşlar. Tamam mı? Yani hız ifademiz ne oldu? K çarpı A'nın karesi çarpı karesi özür B üzeri 1. Şimdi <clears throat> bana hız sabitini sormuştu. Birinci deneyi alalım. 4A eşittir K çarpı birinci deneyde A2 2 üzeri 2 çarpı 4. K eşittir 4A bölü 4 çarpı 4. Buradan K eşittir 4'ler gider. A bölü 4 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer örneğimize. Bu sefer diyor ki bana iki adımda gerçekleşen bir tepkimenin yavaş adımını vermiş ve bu tepkimenin yavaş adımı buymuş. Buna göre diyor ki hızlı adım nedir? Ara ürün nedir? Katalizör nedir? Değerli arkadaşlar, şimdiye kadar hep biz ne yaptık? Adımları topladık, toplam denklemi bulduk. Ama bu sefer bana ne vermiş? Toplam denklemi vermiş. Bana neyi soruyor? Hızlı adımı soruyor. Değerli arkadaşlar, şu adım yavaş adımmış, tamam mı? Şuraya yazalım. Şimdi tepkimeyi topluyorduk hızlıyla yavaşı. Bu sefer ne yapacağım arkadaşlarım? Toplam tepkimeden yavaş adımı çıkaracağım. Yani bunu ters çevirip toplayacağım. Ters çeviriyorum. IO eksi artı H2O H2O2 artı I eksi.
Topladığım zaman ne olur sevgili arkadaşlar? Şu H2O'dan şu H2O2 gider. H2O2 kalır orada. Bakalım burada ne var başka? Artı IO eksi. Değil mi gençler? Şu kaldı bakınız. Sonra buradan şu sudan da şu suyun biri gitti. Ne olur? H2O artı O2 artı I eksi. Bu da ne oldu arkadaşlarım? Hızlı adım oldu. Hızlı adımı bulduk. Bak ne yaptık? Şu tepkimeyi ters çevirdim. Diğeriyle topladım. Böylece hızlı adımı buldum. Bana neyi soruyor? Ara ürün ve katalizör nedir diyor. Değerli arkadaşlarım, şuraya bir çizgi çekeyim. Devam edeceğim çünkü. Şimdi değerli gençler, birazdan bahsedeceğim ama katalizör mekanizmalı tepkimelerde yavaş adıma etki eder. Ve ne demiştik? Katalizör ilk tepkimede girenlerde, son tepkimede ürünlerde olur. Peki katalizör yavaş adıma etki ediyorsa ve ilk tepkimede girenlerde yer alıyorsa demek ki ilk tepkime yavaş adım olmak zorundadır. Ve yazıyorum. H2O2 artı I eksi IO eksi, bu yavaş adımım. Hızlı adımı da bulmuştuk hatırlıyorsanız yazalım. H2O2 artı IO eksi H2O artı O2 artı I eksi. Bu da hızlı adım. Bak tekrar ediyorum. Katalizör yavaş adıma etki eder demiştik. Yavaş adımın ilk şeyde yazılır. İlk basamakta. Çünkü katalizör girenlerde yazılıyordu. İlk tepkimenin girenlerine. Bakıyoruz şimdi. Burada girenlerde H2O2 var. Ürünlerde var mı? Yok. I eksi var. A evet. O zaman I eksi neymiş arkadaşlarım? Katalizörmüş. IO eksi de neymiş arkadaşlar? Ara ürünmüş diyoruz. Şimdi gelelim sıcaklığın reaksiyon hızına etkisi. Değerli arkadaşlar, bir tepkime ister endotermik, ister egzotermik olsun, sıcaklığın artması taneciklerin ortalama kinetik enerjilerini artırır, birbirleriyle çarpışma ihtimalini artırır. Bu yüzden de tepkime hızını artırır arkadaşlar. Tamam mı? Sıcaklığın artmasıyla ne olur? 1. Etkin çarpışma sayısı artar.
Tepkime hızı artar. Ama bakın aktifleşme enerjisi değişmez. Karşınıza çıkacak en önemli grafiklerden birisi. Şu T1 sıcaklığında eşik enerjisini aşan tanecik sayısı molekül yüzdesi şu kadarken sıcaklık T2'ye geldiğinde ne oldu arkadaşlar? Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı arttı. Ne olmuş oldu? Bakın şuradaki moleküller şu tarafa doğru aktarılmış oldu. Neden? Çünkü bunların enerjisi arttı. Yani T2 büyüktür T1. Tekrar ediyorum. Sıcaklığın artması tepkime ister endotermik ister egzotermik olsun tepkimenin hızını artırır. Eşik enerjisini aşan tanecik sayısını artırır. Etkin çarpışma ihtimalini artırır. Tepkime hızını artırır. Ama eşik enerjisini değiştirmez. Eşik enerjisini değiştiren tek şey katalizördür arkadaşlar. Şimdi gelelim temas yüzeyinin tepkime hızına etkisi. Arkadaşlar temas yüzeyi denince milli örnektir bu. Bütün kimya öğretmeni arkadaşlarımız, fen bilgisi öğretmenleri arkadaşlarımız bunu örnek verir. İşte nedir? Küp şeker, toz şeker, pudra şekeri. Hangisi suda daha hızlı çözünür dediğimizde pudra şekerini daha küçük olduğu için suda daha çabuk çözünür. Sonra toz şeker, en geç küp şeker çözünür. Çözünürlüğe etkisi yoktur temas yüzeyinin ama çözünme hızına etkisi vardır arkadaşlar. Bunu şöyle de örnekleyebiliriz. Diyelim ki bir margarini tavaya attık erimesi için. Margarini tek bir parça halinde mi atarsak daha çabuk erir? Yoksa margarini küçük küçük parçalara ayırırsak mı daha çabuk erir, değil mi? Küçük parçalara ayırdığımızda daha çabuk erir. Biyolojide siz bunu ne yaptınız arkadaşlar? Substrat olarak bu yüzey alanını galiba öyleydi, yanlış da yönlendirmeyeyim sizi. O şekilde görmüştünüz. Tamam mı arkadaşlarım? Şimdi örneğimiz var. Örneğimizi yapalım. Alüminyum katı artı 3HCl, alüminyum klorür 3 bölü 2 H2. Tepkimesinin hızını diğer koşullar aynı kalmak koşulu ile nasıl etkiler demiş. Bakalım arkadaşlarım. Şimdi ben bu tepkimenin hız ifadesini yazıyorum önce. K çarpı HCl'nin kübü. Şimdi biz normalde ne dedik arkadaşlar? Hız denkleminde yazılanlar hızı etkiler. Alüminyum katısı hız denkleminde yazılmıyor ama katı maddelerde tepkime hızında temas yüzeyinin etkisi büyüktür arkadaşlar. Şimdi burada bakıyoruz. Alüminyum katısını toz hale getirirsem evet hız artar.
Sıcaklığı artırırsam hız artar. Neden artar? Dedik ki ister endotermik ister egzotermik olsun sıcaklığın artması tepkime hızını artırır dedik. Sabit sıcaklıkta su eklemek. Arkadaşlar sabit sıcaklıkta su eklersem hacim artar, HCl'nin derişimi azalır. O zaman tepkimenin hızı azalır diyoruz. Buna benzer bir diğer örnek. Çok sık karşınıza çıkabilecek örnek tipleri bunlar arkadaşlar. Diyor ki bir tepkime vermiş yine. Tepkime iki konumundan bir konumuna nasıl getirilebilir? Şimdi iki konumunda ne var? Bir konumunda ne var ona bakarım. Şimdi arkadaşlar oluşan hidrojenin mol sayısına bakalım. Oluşan hidrojenin mol sayısı hem 1'de hem 2'de bir aynı. Değil mi arkadaşlar? Yani ürün miktarında değişme yok. Ama 2 numaralı durumda gördüğünüz gibi T2 zaman geçerken 1 numaralı durumda T1. Yani R1 R2'den hızlıdır. Yani birinci tepkime daha hızlı. 2'den 1'e getirmek demek tepkimeyi hızlandırmak demek. Ben bu tepkimeyi nasıl hızlandırabilirim? 1. Magnezyumu toz hale yani küçük parçalar haline getirebilirim. 2. Sıcaklığı artırabilirim. 3. HCl'nin derişimini artırabilirim. Bu 3 uygulamayı yaparsam ya da herhangi birini yaparsam bu tepkime iki konumundan bir konumuna gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi son şeyimiz katalizörün tepkime hızına etkisi. Arkadaşlar katalizör nedir? Katalizör bir tepkimeyi hızlandırır arkadaşlar. Biz kimyacılar bu katalizör genellikle pozitif katalizör ve negatif katalizör olarak ifade edilir diğer derslerde. Ama biz kimyacılar katalizör deyince tepkimeyi hızlandıran madde olarak alacağız. Tepkimeyi yavaşlatan madde dediğimizde inhibitör olayını kullanacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi potansiyel enerji tepkime koordinatları grafiği üzerinden bunu anlatalım sevgili gençler. Şimdi şu potansiyel enerji tepkime koordinatları grafiğinde bu normal katalizörsüz bir grafik. Tamam mı gençler? Ben katalizör kullanırsam eşik enerjisini düşürür. Arkadaşlar eşik enerjisini düşüren tek etken kimdir?
Katalizördür. Tamam mı gençler? Yani ben katalizör kullandığımda katalizör eşik enerjisini düşürdü. Peki ben tepkimeyi yavaşlatmak istiyorum. Bir tepkime çok hızlı gerçekleştiğinde oluşan bir ürünü göremediğimiz zaman biz kimyacılar tepkimeyi yavaşlatabiliriz. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şu şekilde eşik enerjisini artırıyorum. Buna da ne diyorum? İnhibitör diyorum. Tamam mı gençler? Peki şu tepkimede durum ne oldu? Değerli arkadaşlarım, bu tepkimede şu oldu aslında. Bakınız şimdi şöyle çizeyim şunu. Katalizör kullandığım zaman görüyor musunuz arkadaşlar? Hem ileri aktiflenme enerjisi hem geri aktiflenme enerjisi düştü. Şuraya geldi, görüyor musunuz EA'yı? EAG de düştü şöyle. Arkadaşlar katalizör hem ileri hem geri aktiflenme enerjisini aynı miktarda düşürür ama delta H değişmez arkadaşlar. Tamam mı? Katalizörün en önemli etkenlerinden birisi budur sevgili arkadaşlar. Katalizör başlamamış tepkimeyi başlatamaz arkadaşlar. Başlamış tepkimeyi sonlandıramaz. Tepkimede hiçbir değişikliğe uğramadan çıkar arkadaşlar. Ürün miktarını etkilemez. Girenlerle aynı fazla ise pozitif katalizör, homojen katalizör, girenlerle aynı fazla değilse heterojen katalizör olarak ifade edilir arkadaşlar. Tepkimenin hız sabitini artırır. Şimdi ondan bahsedeceğim tekrar. Mekanizmasız bir tepkimeyi mekanizmalı yapabilir arkadaşlar. Nasıl? Şöyle hemen çizelim. Diyelim ki bir tepkime tek adımda gerçekleşiyordu. Katalizör kullandığım zaman bunu şu şekilde mekanizmalı hale getirebilir arkadaşlar. Katalizörlü. Mekanizmalı tepkimelerde yavaş adıma etki eder arkadaşlar. En yavaş adıma katalizörün etkisi vardır. Tamam mı? Şimdi molekül yüzdesi kinetik enerji grafiğini çizecek olursam sevgili gençler, biz ne dedik? Şu eşik enerjisi, eşik enerjisini aşan tanecik sayısı. Eğer ben katalizör kullanırsam EA2 diyelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Eşik enerjisi azaldı. Bak burada da azaldı. Şurada da azaldığını gösteriyorum. Şurada da, şurada da görüyor musunuz? Ama delta H değişmiyor. Katalizör Kullandığım zaman ne oldu arkadaşlar? Eşik enerjisini aşan tanecik sayısı artmış oldu. Tamam mı gençler? Katalizörün gerekli şeyleri bunlardır. Peki homojen katalizör, heterojen katalizörden bahsettik. Şimdi hız sabiti nelere bağlıdır? Değerli arkadaşlar, hızımız K çarpı derişim dedik mi? Derişimin artması hızı artırır. Derişimin artması hızı artırdığı için derişim K'yı değiştirmez. Tamam mı arkadaşlarım? Peki maddenin cinsi. Hatırlarsanız arkadaşlar, benzer benzeri çözer. Maddenin cinsinin tepkime hızında etkisi çok büyüktür. O yüzden cinsini değiştirmek derişimi etkilemez. K'yı artırır ya da azaltır. Tamam mı? Bir de bunun yanında arkadaşlarım T, S, K diyoruz. Yani temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör hız sabitini etkiler arkadaşlar. Katalizör kullanırsam hız sabiti artar. Sıcaklığı artırırsam hız sabiti artar. Temas yüzeyini artırırsam hız sabiti artar. Tepkime hızı artar. Ama bu etkiler derişimi değiştirmez arkadaşlar. Bir ünitemizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Çalışmalarınızda sizlere başarılar diliyorum. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.